Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, hepinize hayırlı günler diliyorum. 9 Temmuz günü genel kurulda görüşülen ve bizim teklifimiz olan soykırım ve insanlığa karşı suçlara karışan çifte vatandaşların vatandaşlıklarının kaybettirilmesi ve soykırım suçunu işleyenlerin Türkiye'de de yargılanabilmelerinin önünün açılması yönündeki kanun teklifimizin görüşmeleri kabul edilmişti. Bugün itibariyle kanun teklifimiz basıldı ve dağıtıldı. 158 sıra sayılı kanun teklifimiz de eğer mümkün olursa meclis tatile girmeden genel kurulda görüşülsün istiyoruz. Bu konuda bütün partilerin inisiyatif alması gerektiğini de biliyoruz. Kanun teklifimizin 9 aydır devam eden Gazze soykırımından daha fazla uzamasını belki engelleyecek, belki dünyaya örnek olacak bir adım olması açısından daha fazla geciktirilmemesi ve genel kurulun gündeminde getirilip kanunlaşmasını istiyor ve diliyoruz. Ümidimiz ve hedefimiz odur ki oy birliğiyle bu kanun teklifimiz Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilsin. Evet, önünde başka teklifler var elbette ama bu kanun teklifimizin tıpkı diğer kanun teklifleri gibi öne alınması mümkündür. Bu konuda siyasi parti gruplarını inisiyatif almaya davet ediyoruz. Ve tek ses, tek yürek olarak Filistin'deki soykırıma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sessiz kalmadığını dünya aleme ilan edelim istiyoruz. Bizim içimizdeki soykırıma karışan, insanlık suçu işleyen Siyonistlerin de vatandaşlıktan çıkarılması ve yargılamalarının önünün açılmasını istiyoruz. Bu dünyaya da vereceğimiz çok güçlü, kuvvetli bir mesaj olacaktır. Umuyor ve diliyoruz ki görüşülmekte olan kanun tekliflerinin yanı sıra bizim kanun teklifimizin de meclis tatile girmeden önce kanunlaşmasıdır. İnşallah buna da muvaffak olmayı diliyoruz. Değerli basın mensupları, ikinci önemli konumuz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Kayseri'de mültecilere yönelik bazı saldırılar gerçekleştirilmişti. Kayseri'deki sivil toplum kuruluşlarının ve avukatlarının partimize iletmiş olduğu bilgilere göre mülteciler sabah baskınlarıyla gözaltına alınmakta ve kendilerine zorla gönüllü geri dönüş formu imzalatılmakta ve dönmeye zorlanmaktadırlar. Mülteciler keyfi olarak ülkelerini terk etmiş insanlar değiller. Savaştan kaçtılar. Can güvenliklerinin olmadığı ata topraklarını terk edip ülkemize geldiler. Evet, bu bizim için de bir sosyal problem, sosyal sorun. Bunun faturasını hep beraber ödüyoruz. Ama kendi yaşadıkları topraklar güvenli hale gelmeyinceye kadar, güvenli geri dönüşün şartları oluşmayıncaya kadar maalesef bu yükü hep birlikte yüklenmek zorundayız. Geçtiğimiz günlerde Kayseri'de yaşanan bazı olaylar üzerine bütün mültecileri toplu şekilde cezalandırmaya yönelik, ev ve iş yerlerini tahrip etmeye yönelik eylemleri hep beraber esefle izlemiştik. Bugün itibariyle eğer bu iddialar doğruysa, mültecilerin zorla geri gönderilmesine sebebiyet verecek uygulamaların eklenmesi bir facia olacaktır. Bugüne kadar bu yöndeki iddiaların doğruluğu ya da yanlışlığı konusunda yetkili merciler tarafından yapılmış bir açıklama yoktur. Bir an önce bu hususun açıklığa kavuşturulmasını diliyoruz. Mültecilerin de bizler gibi bir hakkının, hukukunun olduğunu unutmayalım diyoruz. Onların hakkını, hukukunu çiğneyecek haksız uygulamalara imza atmaya kimsenin hakkı yoktur. Bu iddialar araştırılmalı ve varsa görevini suistimal eden görevliler hakkında da tahkikat yapılmalıdır diyoruz. Dün de bu konu aslında meclis gündemine gelmişti. Biz dahildeki sorunlarımızı şiddeti bir hak arama yöntemi olarak benimsemeden meşru ve sivil yöntemlerle çözebilmeye inanmış ve 12 yıllık siyasi geçmişinde bunu ispatlamış bir hareketiz. Hiç kimsenin bizi şiddet yanlısı veya şiddetle ilişkili göstermesini asla kabul etmiyoruz. Evet, şunu biliyoruz. Ülkemizde dıştan aldığı teşvik ve fonlarla toplumdaki değerleri iğdiş etmeye, toplumu ifsad etmeye çalışan akımlar var. Ve bunlar zaman zaman ahlaksızlığı bir politik kimliğe dönüştürerek siyasal ahlaksızlık yapıyorlar, bunu da biliyoruz. Ama bunlarla mücadele etmek, toplumun değerlerine sahip çıkmak, toplumun manevi değerlerini, asıl kimliğini oluşturan değerlerini güçlendirmek elbette bizim görevimizdir. Ama bunu yaparken meşru vasıtalardan ve sivil siyaset alanından çıkmamamız gerektiğini biz biliyoruz ve topluma da bunu hatırlatıyoruz. Toplumu ifsad etmeye çalışan akımların ifsada yönelik faaliyetlerini, toplumun huzurunu bozucu davranışlarını engellemek elbette ki hukuk devletinde yetkili kurullarındır. Kimsenin görevini ihmal etmesine ve suistimal etmesine göz yumulmamalıdır. Elbette toplumumuzun değerlerini savunacağız. Bunları güçlendireceğiz. Ama bunu siyaset zemininde, sivil alanda ve meşru vasıtalarla yapacağız. Bizi şiddet olaylarıyla bir biçimde ilişkilendirmeye çalışan her kim olursa onlarla hukuk önünde hesaplaşacağız. Ama şunu da buradan açık ve net bir biçimde ifade etmek istiyorum.
Tavrımız ve duruşumuz ilk günden beri belli olduğu halde bizi şiddetle ilişkilendirmeye çalışan, şiddet olaylarıyla ilintili göstermeye çalışan, bize hakaret eden, iftira atanlar da şuradan ilan ediyorum, ahlaktan da, haysiyetten de, şereften de nasipsizdirler. Bu kadar açık konuşuyorum. Başka sorusu olan? Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.